Herkese merhabalar. Benim melek kalpli miniklerim nasılmış bugün? İyiyiz. <laughs> Süpersiniz. Şu sesinize bayılıyorum gerçekten. Aa, ay iskelet hareket etti. Allah'ım ya Rabbim ya, başıma gelmeyen kalmadı. Bugün düşündüm taşındım. Size Kıskançlık Kulesi masalını anlatmaya karar verdim. Biliyor musunuz bu masalı? Hayır Masalcı amca. O zaman başlayalım mı? Evet. Oyuncu maymun, duydun dostlarımızın çılgın seslerini. Hadi lütfen kampımıza git ve kamp ateşini yak. Biz de hemen geliyoruz, hem de yeni yeni konuklarımızla. Evet, kampımıza hoş geldiniz. Oyuncu maymun, kampımız yine sıcacık olmuş. Çok teşekkür ederiz. Yon yon. Bugün yanımızda Buğlem Sare, Ahmet Buğra, Yağız ve Yiğit var. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk Masalcı amca. Bugün sohbeti masal sonuna bırakalım ve sözü uzatmadan masalımıza geçelim. Hazır mısınız? Evet. Nasıl başlıyorduk masallarımıza? Hadi hep beraber söyleyelim. Bir varmış, bir yokmuş. Bundan çok uzun yıllar önce çok uzaktaki bir krallıkta ismi Ceren olan bir kız yaşarmış. Ceren arkadaşlarıyla çok iyi anlaşamıyormuş. Hatta onları biraz kıskanıyormuş. Bu kıskançlık o kadar ileri seviyeye gelmiş ki en sonunda herkesten uzak kalmak istemiş. Bir gün babasına demiş ki,
Babacığım, bana bir kule yap. Ben orada tek başıma yaşamak istiyorum.
Babası bu isteğe çok şaşırmış ancak kızını da kıramamış. Hemen işçilerini çağırmış ve hep birlikte kocaman bir kule yapmaya başlamışlar. Ceren aynı zamanda çok az yemek yiyormuş. Aradan günler geçmiş ve Ceren gittikçe zayıflamaya başlamış. Kendisine getirilen yiyecekleri yemiyormuş. Ceren kulesinde sabahtan akşama kadar kendi kendine oyunlar oynuyor ve herkesten uzak kalıyormuş. Bir süre sonra tüm arkadaşları Ceren'i unutmuşlar. Ceren tek başına o kadar çok vakit geçiriyormuş ki neredeyse konuşmayı bile unutmuş. Aradan aylar geçmiş ve Ceren artık tamamen yalnızlığa alışmış.
Günlerden bir gün dört arkadaş ormanda oyun oynamak için buluşmuşlar. Hep birlikte top oynuyor, bisiklete biniyor, ip atlıyor ve saklambaç oynuyorlarmış. Bu dört arkadaşın isimleri Yağız, Yiğit, Buğlem Sare ve Ahmet Buğra'ymış. Dört arkadaş oyun oynarlarken topları ormanın içine doğru kaçmış. Yiğit koşarak topun peşinden gitmiş. O sırada bir de ne görsün? Kocaman bir kule var. Hemen koşarak arkadaşlarının yanına dönmüş.
Sevgili arkadaşlar, ormanda bir kule buldum. O kadar yüksek ki inanamazsınız.
Demiş. Hepsi merak içinde kulenin etrafında toplanmışlar. Hep birlikte koşmaya, oynamaya devam etmişler. Aşağıdan gelen gürültüleri duyan Ceren cama çıkmış. Bir de bakmış ki aşağıda bir sürü çocuk var. Onlara seslenmeye çalışmış ama sesi bir türlü çıkmamış. En sonunda onların dikkatini çekmek için aşağıya bir şeyler atmış. Çünkü kıskançlık yüzünden kendini hapsettiği kulede gerçekten çok sıkılıyormuş. Ayrıca yemek yemediği için gerçekten çok zayıflamış, çok halsiz düşmüş. Artık oynadığı oyunlar da zevk vermiyormuş tek başına olduğu için. Yukarıdan düşen eşyalar Buğlem'in dikkatini çekmiş. Bakın yukarıda bir kız var demiş. Hepsi birden yukarı bakmışlar ve çok zayıf, çok bakımsız bir kız görmüşler. Ona seslenmişler ama bir türlü cevap veremiyormuş. Bizim dört arkadaş bir sorun olduğunu fark etmişler. Yağız arkadaşlarına dönerek,
Sevgili arkadaşlar, bu kulenin merdivenleri yok. Hadi bir merdiven bulup gelelim demiş.
Hep birlikte bir merdiven bulup gelmişler ama duvara dayadıklarında merdivenin çok kısa olduğunu fark etmişler. Kule en az beş metre yüksekliğindeymiş. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye düşünürken Ahmet'in aklına bir fikir gelmiş. Sevgili arkadaşlar, hadi bir zürafa bulup gelelim. Zürafalar çok uzun boyludur. Onun boynuna çıkarak yukarıdaki kızı kurtarabiliriz bence, demiş. Ormanın aşağısındaki vadide bir sürü zürafa varmış. Bizim dört arkadaş hemen onların yanına gitmişler.
Buğlem zürafalardan birinin yanına yaklaşarak
Sevgili zürafa, acaba bize yardım edebilir misin? Bir arkadaşımız kulede hapis kalmış. Onu kurtarmamıza yardım edebilir misin?
Demiş. Zürafalar konuşamıyormuş ama başını sallayarak kabul ettiğini ifade etmiş ve düşmüş bizim çocukların peşine. Hep birlikte kuleye doğru yola çıkmışlar. Kuleye ulaştıklarında Yiğit, zürafanın boynuna çıkarak kulenin camına doğru yaklaşmış ama yine de boyu yetmemiş. Ceren'e dönerek
Arkadaşım, içeriden çarşafları sağlam bir yere bağla ve camdan aşağı doğru sark. Ben seni burada tutacağım, merak etme.
demiş. Ceren hemen çarşafları yatağın ayağına bağlayarak ucunu da camdan aşağı doğru uzatmış. Yavaşça pencereden çıkıp aşağıda kendisini bekleyen zürafanın boynuna doğru yavaş yavaş kaymış. Yiğit onun elinden tutarak zürafaya tutunmasını sağlamış. Daha sonra ikisi birden aşağıya inerek yere ulaşmışlar. Ceren konuşmaya çalışıyormuş ama bir türlü konuşamıyormuş. Kıskançlık yaptığı için kendisini kapattığı kulede gerçekten çok mutsuz olmuş. Arkadaşı Ceren'le uzun uzun sohbet etmişler. Ve bir süre sonra Ceren'in sesi açılmış.
Sevgili arkadaşlar, size çok teşekkür ederim. Ben kıskançlıktan kendimi bu kuleye kapatmıştım. İyi ki geldiniz. Yoksa yapayalnız kalacaktım. Ayrıca yemeklerimi yemediğim için de çok güçsüz kaldım. Lütfen gidip yiyecek bir şeyler alalım. Ben de bundan sonra sizler gibi arkadaşlarıma önem verip onlarla oynayacağım ve yemeklerimi hep zamanında yiyeceğim. Böylece ben de sizler kadar güçlü ve sosyal olabilirim.
Demiş. O günden sonra bizim dört arkadaş artık Ceren'le birlikte beş arkadaş olmuşlar ve yemeklerini zamanında yiyerek kıskançlık yapmadan oyunlar oynamışlar. Kıskançlık Kulesi ise o günden sonra onların oyun alanı olmuş ve tüm oyuncaklarını orada ortaklaşa kullanıp kıskançlığı tamamen hayatlarından çıkarmışlar ve sonsuza dek mutlu bir şekilde yaşamışlar.
Evet sevgili çocuklarım, masalımızın sonuna geldik. Beğendiniz mi masalımızı?
Çok beğendik Masalcı amca.
Peki ne ders çıkarttık bu masaldan?
Masalcı amca, yemeklerimizi zamanında yemeliyiz.
Çok haklısın Buğlem. Yemek yemezsek şayet hem sağlığımız etkilenir hem de oyun oynamaya enerjimiz kalmaz. Peki başka ne ders çıkarttık masalımızdan?
Ee, Masalcı amca, e, kıskançlık kötü bir şeydir.
Süpersin Yağız. Kıskançlık yaparak kendi etrafımıza bir duvar öreriz. Ama bunu fark etmeyiz çoğu zaman. Paylaşarak, birlikte hareket ederek, ortak kararlar alarak çok mutlu olabiliriz. O nedenle lütfen siz de çevrenizdeki tüm arkadaşlarınızı bu konuda yönlendirin. Paylaşmak en büyük mutluluktur. Bir süre denerlerse kendileri de fark edecektir.
Tamam Masalcı amca, masal için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Size masal anlattıkça ben çok mutlu oluyorum. Evet, yine çok konuştuk ama şimdi uyku vakti. Miniklerimizi daha fazla uykusuz bırakmayalım. Evet, benim güzel gözlü yavrularım. Şimdi herkes uyumadan önce ailelerine kocaman bir iyi geceler öpücüğü versin ve yavaş yavaş gözlerimizi kapatıp mutlu mutlu rüyalar görelim. Unutmayın, sizleri hepimiz çok seviyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinize tatlı rüyalar diliyorum. Kocaman kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. İyi geceler.